Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Değerli kardeşlerim, hadis konusu ve hadis tarihi günümüzde olsun, geçmişte olsun çok tartışılan, üzerinde çeşitli yaklaşımlar geliştirilen bir konudur. Fakat ne yazık ki hadis konusu ülkemizde çok derinlemesine incelenmiyor. Hemen bir iki eleştiriyle güme götürülebiliyor. Bunun nedeni tabii ki samimi bir yaklaşımın olmaması ve bu samimi yaklaşım temelinde bir araştırmanın yapılmamış olmasıdır. Yaklaşık bir 17-18 yıl önce 2008 tarihinde ben tabii hadis konusunu çok ciddi araştırıyordum. Hadis kitapları, hadis tarihleri, hadis mecmualarını okuyordum. O dönemde hadislerle ilgili çeşitli notlar almışım. Onlar şu an önümde. Onları sizle paylaşmak için bu videoyu çekmek istedim. Şimdi öncelikle şöyle bir genel yanılgı var. İşte Hazreti Peygamber döneminde hadisler yazılmıyordu. Oysa şimdi okuyacağım rivayetlerde ve belgelerde ta o dönemden başlanıp Etba tabiine kadar, İmam Buhari dönemine kadar hadislerin nasıl kaleme alındığı, nasıl yazıldığı, bunları teker teker anlatacağız. Ve bu minvalde siz de gerçekten bu konuyu ciddiye alıyorsanız bu belgeler ışığında hadislerin seyrini öğrenmiş olacaksınız. Öğrenenler zaten biliyordur. En azından öğrenmeyenler, öğrenenler de bilgilerini tazelemiş olurlar ya da bazı noktaları belki kaçırmışlardır. Şimdi Hazreti Peygamber döneminde yaptığım araştırmalar ve okumalar şunu gösterdi. Bazı sahabeler peygamberden izin aldıktan sonra hadisleri yazmışlardır. Bazı sahabeler de Kur'an'ı yazdıkları için hadisleri yazmaları yasaklanmıştır. İşte bu Kur'an'ı yazan sahabelerin peygamberden izin alıp hadis yazabilir miyiz? Hazreti Peygamber de onlara hayır dediği için Bunu genel bir yargı yaparak sanki Hazreti Peygamber hadisleri yazmayı yasaklamıştır gibi bir sonuç çıkarıyorlar. Ve bu yüzden de diyorlar ki Peygamber hadisleri yazmamış, yazdırmamış, o yüzden Kur'an bize yeter gibi bir anlayış gelişiyor. Bu anlayışın yanlışlarını belirtmek için ben buradan önce birkaç rivayet aktarayım, birkaç bilgi paylaşayım. Onun üzerine ondan sonra kararınızı verin. Tirmizi, Ebu Davud, Tabakat ve daha birçok rivayette bulunduğuna göre, evet, ya bunları tek tek anlatmama gerek var mı? Mesela bu Tirmizi, Ebu Davud, Tabakat, tabi bunu belki bazıları bilmez. Bunlar hadisleri tedvin eden, bütün hadisleri tek kitap haline getiren alimlerin kitapları piyasada bunlar var. İnternette de mesela Tirmizi, Ebu Davud, Tabakat gibi kitapların metinlerine ulaşabilirsiniz. Abdullah bin Amr Hazreti Peygamber'den hadis yazmak için izin almıştı. Abdullah bin Amr kim? Amr bin Elas'ın oğlu. Hazreti Peygamber yazabilirsin diye cevap vermiştir. Evet, Abdullah bin Amr Peygamber Efendimiz'den izin alıyor. Ya Resulullah, hadis sözlerini yazabilir miyim diye. Peygamber Efendimiz de izin veriyor. Bunun üzerine Abdullah bin Amr, ya Resulallah, neşeli ve öfke halde söylediklerini bile mi yazayım? Yani Peygamber de sonuçta bir insan değil mi? Yani neşeli olur, öfkeli olur, belki ağzından uygun olmayan bir söz çıkar. Bunları da mı yazayım diye soruyor. Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor. Tabi Allah'ın izni ile benim ağzımdan yalan söz çıkmaz. Bakın gördünüz mü? La yantiku anil heva diyor ya ayet-i kerimede, la yantiku anil heva in hiye vahyun yuha. Yani onun konuştuğu ancak vahiydir. O kendi hevasından konuşmaz. Evet, Hatip Bağdadi ve Hakim'in rivayetlerine göre başka bir rivayet. Hazreti Peygamber Enes bin Malik'e şöyle söylemiş. Bilimi yazarak koruyunuz, saklayınız. İlmi yazarak saklayınız diye ona emir vermiştir. Buradaki bilim nedir? İşte hadislerdir. Kur'an değil. Çünkü Kur'an bu kapsama girmiyor. Ayrıca Tirmizi ve Takyit'te ise Peygamber Efendimiz Medineli bir Müslümana sağ elinden yardım al diye tavsiye etmişti. Çünkü bu adam unutuyorum diyor hadis yazarken. Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki sağ elinden yardım al. Örneklerin bu kadarı bize şunu gösteriyor ki Peygamber sahabelere hadis yazmalarını söylemiştir.
Sahabeler Peygamber Efendimizin olumlu sözlerinin ardından hemen hadis yazmaya başladılar. Yani onay aldıktan sonra başladılar. Evet, Abdullah bin Amr şöyle buyuruyor. Resulullah'ın yanında her söylediğini yazıyorduk. Tarih-i İslam cilt 3 sayfa 38. Ebu Hureyre Abdullah bin Amr Resulullah'ın hadislerini yazıyordu demiştir. Buhari 1. cilt 36, yani 1. bölüm 36. Müsned 2 403, Tezkire 1 36, Camiül Beyan el İlim 1.70, Muhaddisül Fasıl 65a. Bunda kaynağı böyle. İbni Abbas Ebu Rafi'ye gelerek bugün peygamber ne yaptı diye sorar ve söylenenleri beraberinde getirdiği kimseye yazdırırdı demiştir. Peygamber ne yaptı diye soruyor. O da diyor ki söylenen beraberlerinden getirdiği kimseye yazdırırdı şeklinde cevap veriyor. İsabe fi Temyiz Sahabe 4 92 İbni Hacer Askalani'nin kitabı İsabe. Sahifemle İbni Abbas'a gelir imla ile ondan hadis yazardım. Sahife olduğu zaman elbiseme yazardım diyor. Tabakat 6 179, Kitab-ül İlal 11 6. Enes bin Malik sahifelerini çıkardı ve bu Resulullah'tan yazdığım ve ona okuduğum hadislerdir dedi. Takyit 95. Yani Enes bin Malik diyor ki bu sahife Hazreti Peygamber sözleridir. Ayrıca ben ona okumuşum, yani tasdik almışım. Peygamber bazı sahabelerine Kur'an'ı iyice ezberlemeden önce veya Kur'an'ı yazmakla ilgilenen sahabelerine hadis yazmalarını bir müddet yasaklamıştı. O da bir müddet. Mesela örnek Ebu Said el-Hudri hadis yazmak için Resulullah'tan izin istendim. Bana izin vermekten çekindi. Takyit 32. Demek ki bazı sahabelere yasaklamış. Yine takyitte geçen başka bir rivayette göre Zeyd bin Sabit Hazreti Muaviye'nin hadis yazdırmasına karşı çıkmıştır. Niye peki? Çünkü Hazreti Muaviye vahiy katibi olduğundan dolayı hadis ile meşgul olmaması gerekiyordu. Şurasını söyleyeyim ama hadis yazmak ile ilgilenen 50 sahabeden söz ediliyor. Yani 50 küsür sahabe hadis yazmıştır ve bu da sabittir. Peki hangi sahabeler özellikle muhaddistir ve hadis ilmiyle ilgilenmiştir? Buradan mesela birkaç örnek vereyim sahabeden. Ebu Hureyre Ebu Hureyre radıyallahu anh hadis yazan ve hadis aktaran bir sahabedir. Abdurrahman bir Sahr'tır ismi. Ebu Hureyre'nin öğrencisi Hemmam'a yazdırdığı bir kitap var. Yaklaşık 114 ayet hadistir. 114 olması lazım. Bu kitap günümüze bile gelmiştir. Ve Buhari'de geçtiği şekliyle aynıdır. Yani Buhari'deki hadisle oradaki hadis aynıdır. Ve bu kitap günümüze gelmiştir. Hemmam'ın sahifeleri diye Google'layın. Bu Ankara İlahiyat'ın sayfasında da bu hadis kitabı PDF şeklinde var. Ebu Hureyre'nin, yani sahabedir kendisi, Hazreti Peygamber'in yanında kalmıştır. Ve dediğim gibi öğrencisi Hemmam'a yazdırdığı sayfedir. Peki diyorlar ki Ebu Hureyre Peygamber Efendimiz'in yanında 3 yıl kalmış. Hazreti Ömer daha çok kalmış. Niye Hazreti Ömer daha çok rivayet etmemiş? Şundan dolayı, yani bugün mesela bir insan bir yıl içerisinde Kur'an'ı ezberleyebilir mi? Ezberleyebilir. Kur'an kaç ayettir? 6236'ya yakın ayettir. 6236 ayet. Bir insan bir yılda hepsini ezberleyebilir mi? Ezberleyebilir. Ebu Hureyre'nin de 3000-4000 hadis ezberleyip aktarması çok normal. Yani 3 yıl içerisinde, 2,5 yıl içerisinde. Kaldı ki diğer sahabeler sürekli peygamberin evinde kalmıyordu. Ebu Hureyre Ashab-ı Suffa içerisindeydi. Yani sürekli camideydi ve peygamber ne diyorsa onu ezberliyordu. Dolayısıyla bunlar ders almış. Bunlar özellikle hadis yazmakla, hadis okumakla, hadis ezberlemekle ilgilenmişler. Efendim diyeceksin Hazreti Ömer Ebu Hureyre'ye hadis yazmasını yasaklamış, şöyle yapmış, böyle. Tamam da Hazreti Ömer ondan sonra izin veriyor ve Yemen'e vali tayin ediyor. Eğer güvenmezse Yemen'e vali tayin eder mi? Bir Ebu Hureyre bu muhaddis, yani bu en çok hadis rivayet eden sahabedir. Ebu Said el-Hudri, Sa'd bin Malik bin Sinan diye de geçiyor. Ebu Said el-Hudri, Cabir bin Abdullah, Enes bin Malik, Ensari Hazret kabilesinden. Hazreti Ayşe binti Ebu Bekir, Hazreti Ayşe annemiz, Peygamber Efendimizin eşi. Abdullah bin Abbas bin Abdülmuttalip, Hazreti Abbas'ın oğlu. Abdullah bin Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu. Abdullah bin Amr, Amr bin Alas'ın oğlu. Abdullah bin Mesud, bu da sahabe. Ki bunların hepsi de seçkin sahabelerin oğulları ya da seçkin sahabeler.
Bunlar meşhur muhaddis sahabelerdir. Şimdi sahabeyi yani bunları gören tabi'in neslini söyleyeyim. Yani mesela bu hadis inkarcıları diyor ki işte gittiler oradan buradan hadis topla. Oradan buradan değil bak. Bu sahabelerin hepsi çoğu hadis yazıyor ve bu hadisleri gelecek nesle aktarıyor. Bunlar kimdir mesela? İbn-i Şihab Zühri. İbn-i Şihab Zühri çok önemli bir şahsiyet. Çünkü kitap yazmış ve hadisleri toplamıştır ve bugüne ulaşmıştır. İbn Abbas'ın azatlı kölesi. Bak Abdullah bin Abbas dedik değil mi? İbn Abbas'ın azatlı kölesi. Evet. İkrime. İkrime diye geçiyor. İkrime o da tabiinin büyüklerinden. Ömer bin Abdülaziz. Ebu Hafs bin Ömer. Ebu Hafs Ömer. Bu da Hazreti Ömer'in torunlarından. Meşhur Emevi halifesi ve çok takvalı, çok mübarek bir insan. Kâbul Ahbar. Ebu İshak. Bu da tabiinden. Vehb bin Münebbih Ebi Abdullah. Said bin Müseyyeb. Bunlar çok meşhur tabiinlerden. Urve bin Zübeyir, Abdullah İbni Ömer'in azatlı kölesi Nafi. Ubeydullah bin Abdullah bin Utbe, Salim bin Abdullah bin Ömer, Şabi, Amir bin Şarahil, İbrahim en-Nehai, Ebu İmran, Alkame, Ebu Şibl. Bu da tabi'in nesliydi. Yani sahabeden hadis alan tabi'in neslidir. Etba'ut tabi'in yani sahabeyi gören tabi'in, bir de tabi'ini gören etba'ut tabi'in denir. Ki bunların hepsi selef alimler. Yani selef-i salihin ilk beş nesil selef-i salihindir. Hazreti Peygamber selef-i salihini övmüştür. Etba'ut tabi'in yani tabi'ini gören nesilden kim hadislerle ilgilenmiş? Bakın dikkat edin. İmam Malik bin Enes, meşhur İmam Malik diyoruz ya, Maliki mezhebinin kurucusu. Muvatta diye bir hadis kitabı var. Bir fıkıh kitabı var. Hadisleri toplamıştır oraya. Yani adam diyor peygamberden 400 yıl sonra, 300 yıl sonra yazılmış. Bakın bunların hepsi hadis yazmış. Yahya bin Said el-Kettan, Vaki bin el-Cerrah, Süfyan-ı Sevri çok büyük bir alim. Süfyan bin Üneyne, Şube bin el-Haccac, Abdurrahman bin Mehdi, El-Evzai çok önemli ehli sünnet alimlerinden. Evzali, Sevri bunların mezhepleri vardı. Mesela bize bugün dört mezhep ulaşmış. İşte Şafii, Maliki, Hanbeli değil mi? Hanefi dört mezhep. Bir de Evzai, Sevri mezhepleri vardı. Günümüze ulaşmamış. El-Leys bin Sa'd, İmam Şafii, Bakın hemen Etba tabi'nin neslinden. İmam Şafii'nin fıkıh kitabı var ve hadis. Zaten fıkıh hadislerden oluşan mecmuadır. Ayet ve hadis, yani onların yorumları ve çıkarılan hüküm. Etba'a etba tabi'in, bu da son nesildir. Yani etba, peygamberi gören tabi, sahabe, sahabeyi gören tabi'in, tabi'yi gören etba tabi'in, etba etba tabi'in. Bu nesilde bakın dikkat edin kimler var. Ali bin el-Medini, Yahya bin Ma'in, Ebu Bekir bin Ebi Şeybe, Ebu Zurra el-Razi, Ebu Hatim el-Razi, Muhammed bin Cerir el-Taberi, Taberi diyoruz ya, Taberi tefsiri, Taberi tarihi, İbni Huzeyme, Muhammed bin Sa'd, İshak bin Rahuye, İmam Ahmed bin Hanbel. Mesela İmam Ahmed bin Hanbel'in Müsnedi var, meşhur yazdığı fıkıh ve hadis kitabı. İmam Buhari işte bu nesildir. En meşhur sahabe bu nesilde artık tedvin ediliyor. Bütün hadisler tek kitap haline getiriliyor. Mesela diyelim ki her sahabe bir sayfa yazmış. Her tabiinden farklı bir kitap yazmış. Ve bu kitapların, bu rivayetlerin hepsinin toplandığı büyük külliyatlar dönemidir bu dönem. İmam Müslim bin el-Haccac. Hacca mı Haccac mı? Hacce, evet. Neyse bunu siz bakarsınız ama İmam Müslim bin Haccac'dır. İmam Müslim meşhur Buhari'den sonra gelen. İmam Nesai, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace, İbn Kuteybe, Dineveri. Bakın bunların hepsi, İbn Kuteybe'de meşhur hadis savunması var. Yani bu nesilde artık hadisler tedvin ediliyor. Tek kitap haline getiriliyor ve bugün elimizde bulunan hadis kitapları, mecmuaları bu dönemde yazılmıştır. Daha sonraki dönemler işte şerh dönemleridir. Artık hadislerin üzerine yazılan, diyelim ki tabii ki hadis kitapları yine yazılıyor ama temel artık atılmış, bitmiş. Bu dönemde artık İbn Hacer-i Askalani gibi, İmam Suyuti gibi, İmam Nevevi gibi, değil mi? Bu büyük alimler çıkıp bu hadislerin, Müslim'in mesela Fethül Bari Şerh-i Buhari diye.
Hangi alimdi? İbn Hacer Askalani, az önce söyledik. Bu böyle bir kitap yazıyor ve İmam Buhari'yi tefsir ediyor. Şerh ediyor. Kur'an'ın şeylerine tefsir diyorlar. Onların analizlerine, hadislerininkine de şerh diyorlar. Bakın dikkat ederseniz hadislerin ne kadar bilimsel bir temelde, belgeye dayalı ve peygambere giden silsilesi ne kadar muntazamdır görün. Yani öyle zannedildiği gibi İmam Buhari Buhara'dan geldi. İşte dolaştı, onda bir soru sordu. Böyle bir şey yok. Yani zaten hadis okulları var, yazılan metinler var. Bu metinler kitap haline getiriyor ki bunlar benim yazdığım başlıca muhaddisler. Bunların dışında mesela 50 küsür sahabe var yazan. Tabiinden var. Mesela Hicri 1. ve 2. yüzyılda yazılan hadis kitaplarına bakın. Orada göreceksiniz ne kadar çok sayfa var. Yine aynı şekilde dediğim gibi Fuat Sezgin'in Buhari'nin Kaynakları diye bir kitabı var. Onu da okursanız İmam Buhari'nin öyle bazılarının cehaletle ya da kasıt olarak hadisleri hafife alma yönlerini anlayacaksınız. Yani hadisler öyle boş beleş insanların ağzından duyulan sözler değil. Bunların hepsi tabiinin büyüklerinden ilim tahsil etmişler. Hadis okullarında mesela Küfe okulu vardı, Basra okulu vardı, Medine okulu vardı. Okuldu bunlar. Bunlar hadislerin ders verildiği okullardı. Bunlar öyle sağda solda duyayım yazayım tarzı değil. Ve muntazam bir şekilde ilginçtir. En eski hadis nüshası sahabe dönemine dayanıyor. En eski Kur'an nüshaları Hazreti Osman dönemine dayanıyor. Yani hadis nüshaları neredeyse Kur'an'dan önceye gidiyor. Dolayısıyla bu hadis ilmi öyle yabana atılacak bir ilim değil, ciddi bir ilimdir. Ve zaten eğer öyle olmasaydı Allahu Teala peygambere itaattan bahsetmezdi. Hazreti Peygamber'e Kur'an'ı tefsir etmesi, litubeyyinu linnas ifadesi kullanılmazdı. Değil mi? Vahiy gayri metlufla ilgili ayet inmezdi. Peygamber Kur'an'ın dışında vahiy alıyor ve bu aynı şekilde Talak suresi olması lazım. Orada Hazreti Peygamber'e mesela Allahu Teala Kur'an'da olmayan bilgiler verdiğini söylüyor. Mesela eşleri arasında bir şeyler dolaşıyor. Hazreti Peygamber, Allahu Teala bu bilgiyi peygambere veriyor. Bu bilgi Kur'an'da geçmiyor. Demek ki vahiy gayri metlu vardır. Dolayısıyla bugün çıkıp öyle hadis tarihi, hadis ilmi bilmeden, bu ilim biraz da zor olduğu için ya hadislerden kurtulayım, ayete kafama göre mana vereyim, böyle basitleştirmek cehalettir. Cehaletten başka bir şey değil. Hatta deniliyor ki Sümme Kur'an el-Buhari, yani bu ifade çok kullanılmış ehl-i sünnet camiası müktesebatında. Kur'an'dan sonra Buhari gelir. Çünkü İmam Buhari'den duymak, sahabeden duymak gibi bir şeydir diyor Bediüzzaman. Çünkü o dönem yazılan, sahabe döneminde, tabi'in döneminde, etba tabi'in döneminde, etba etba tabi'in döneminde gelen bir müktesebat var ve bu müktesebat etba etba tabi'in döneminde, yani bu İmam Buhari'lerin, Müslimlerin döneminde bunlar kitap haline getiriliyor. Dolayısıyla bu konuda daha dakik, daha ciddi olunması gerektiği vurgusunu yapıyoruz ve kardeşlerimizi bu konuda ilme davet ediyoruz. Yani okusunlar. Mesela Muhammed Ebu Zehv'in Hadis ve Hadisçiler kitabını okusunlar. Hadisler nasıl yazılmış? Yine aynı şekilde Fuat Sezgin'in Buhari'nin Kaynakları kitabını okusunlar. Yine aynı şekilde Muhammed Hamidullah'ın Hadis Tarihi kitabını okusunlar. Hadis tarihiyle ilgili bir sürü ilahiyat dünyasında yazılan kitap var. Bunları okusunlar ve bu şekilde hadise yaklaşsınlar. Bu şekilde konuşsunlar. Öyle yani iki ayet okuyup, iki meal okuyup tamam din bundan ibaret deyip ondan sonra namaz yok, oruç yok, hac yok, zekat yok, işte iyi olayım yeter gibi bir yaklaşım sizi helaka götürür. Bunun çok ciddi sonuçları olur. Hazreti Peygamber inkar edilir mi? Hazreti Peygamber hadisleri, Hazreti Peygamber sözleri. Bu konuda dikkat edilmesi gerektiği öğüdünü paylaşmamız lazım. Çünkü birbirimizi uyarmamız lazım Allah için. Eğer zaten insanlarımız samimi ise doğru yolu bulur. Ama eğer samimi değilse, kurnazsa, keyfine, nefsini ilah edinmişse, işte birilerine yaranayım yoluna gidiyorsa ona diyecek bir şey yok. Ama bu tetkiki yaptıktan sonra tabii ki hadis konusunda da biraz daha biraz daha şey olurlar. Biraz daha olumlu olurlar ve bu konuyu da yabana atmazlar. Ehl-i sünnetin bir müktesebatı var, bir külliyatı var, bir tarihi var, bir geçmişi var. Yani bugün ehl-i sünnetin o külliyatı sayesinde İslam medeniyeti kuruldu. İslam medeniyeti tarihinden söz edebiliyoruz. Ehl-i sünnet İslam tarihinin omurgasıdır. Yani ehl-i sünnetin ortaya koyduğu yöntemle biz Kur'an'ı yorumladığımızda, tefsir ettiğimizde, onu izaha çalıştığımızda mükemmel bir sonuca varıyoruz. 2 kere 2 4 gibi. Ama o ehl-i sünnetin külliyatı ortadan kalktığı zaman namazın nasıl kılınacağı bile açıklanamıyor. Kimi amuda kalkıp kılar, kimi yatarak kılar, kimi uzanarak kılar. Değil mi? Yani orada secde nedir, rükû nedir, 4 haram ay nedir? Bunların hepsi hadise dayanıyor. Ramazan'ın kendisi bile, Ramazan ayının hangi ayda olduğu bile kameri takvime dayanıyor ve kameri takvim o hadisle gelen bilgilerle anlaşılıyor hangi ayın hangi ay olduğu. Hac menasikleri, hac ritüelleri, hacın nasıl yapılacağı, fitrenin, zekatın nasıl verileceğinden tutun ibadetlere kadar hepsi bir müktesebat üzerinde teşekkül etmiş. Dolayısıyla kafasına göre gidilirse burada herkes kafasına göre bir yorum geliştirir. Dolayısıyla sizlere tavsiyem bu konuda biraz daha dikkatli olmanız ve bu konuyu dediğim gibi ciddiyetle ve ilme dayanarak ilerlemenizdir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Vesselam, ma'asselam.